Samet Usta ne yaptın? Oha, vinç polis kamyonunu çekiyor. Kamyonun arkasında ne var öyle? Vay! Kaptan Amerika ile ambulans var. E no? Hastaneye mi gidiyorlar? Aa, ambulans öyle mi gidiyor hastaneye?
Bak.
Bakayım. Ne oldu? Vinç çekemiyor mu? Çok mu ağır olmuş?
Bak. Hastaneye gittim bunu.
He, buraya hastaneye mi getireceğiz mavi adamın yanına? Bakayım. Evet, mavi adam orada. Oraya kadar arabayla gitmeleri gerekmiyor mu? Bence oraya kadar çekiciyle çekmen lazım. Gel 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 gel. Vay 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 vay, ne güzel bağlamışlar ya. Kim bağladı? Anne mi bağladı öyle? Evet, hastaları indirdik aşağı. Hastaneye koyuyoruz. Hop yallah. <laughs> Ne güzel koydun ya öyle. Şimdi de polis arabası mı çekiyor? Orada bir gariplik var. Vinçin çekmesi lazım.
Ne?
Orada bir garip vinçin çekmesi lazım. Aha düştün işte, gördün mü? Seni de hastaneye götürelim.
Ya. Ben.
Gel gel gel, seni de hastaneye götürelim. Gel gel gel.
Ya ben sığmam ki.
<laughs> Aha, vinç burada kaldı. Vinç burada kaldı. Vay, arabaların, aha. Aha kaza yaptı Samet, kafayı da vurdu. Dan diye ses geldi. Arabaları kim dizdi buraya ya? Vay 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 vay, ne güzel olmuş ya.
Bak.
Hü, nereye kadar gidiyor ya?
Gördün mü?
Gördüm, evet, çok güzel olmuş.
Hı.
Oradan oradan onları uçurunca iniyorlar mı? Gönder gönder gönder, gitmiyor mu? Allah, geri geldi. Vay. Ya nereye gitti ya? Şimdi yarış arabası geliyor. Yarış arabası geliyor. Geçmek üzere, son engeli geçemedi, takıldı oraya. Eyvah, freni patladı, aşağı kaydı. Eyvah, geçemedi.
Bak. Büyük yapacağım taşımıyor.
Bakıyorum. Değil mi? Oraya takılıyor, evet. Aha. Aha. Onun arkasında kaldı. Evet, yolu açtı Samet Usta. Sıradaki. Vay, Kara Şimşek yarış arabası gidiyor. Vay, şimdi yeşil yarış arabası gidiyor. Çok hızlı gitti, onu yakalayamadık ya.
Yoldan çıktı. Evet, yan yola geçti. O kadar hızlı gitti ki yoldan çıktı, yan yola gitti. Evet, en eski arabamız geliyor. Mavi yarış arabası. Yok artık, daha neler. Onun orada ne işi var ya? Onun orada ne işi var Samet Usta ya?
Seni anlıyorum.
<laughs> Onu almıyor musun? Cezalı mı o?
Cezalı.
Ne yaptı? Çok mu hızlı gitti? Kaza mı yaptı? Nereye gittin ya? Ha, ambulansla Kaptan Amerika'yı getirdin değil mi? Yok artık, oradan mı çıktı onlar? Aa, ambulansın araba, ara, içinden iki tane araba çıktı ya. İnanılır gibi değil ya. Aa, çok şaşırdım ya. Evet, onları da yerine koyduk. Evet. Hadi canım, yok artık. Hepsini birden mi? Öf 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 öf. Yavaş yavaş yavaş. Allah. Heh, şimdi tek tek gitmeye başladılar. Evet. Hoppala. O kaza yaptı galiba. Ters döndü. Yok artık. Polis arabası ne yapacak? Aa, düştü düştü. Kaptan Amerika düştü. Nereye gidiyorsunuz? Göremiyoruz ki Samet. Ne yapıyorsun?
Baba.
Heh. Göremiyoruz oğlum, arkanı döndün. Ambulansa mı biniyor Kaptan Amerika?
Yok, kolunu bağlıyorum.
Kolunu bağlıyorsun. Aa. Onlar orada durmaz sanki ya. Bu polis arabasına mı koysak acaba Samet? Bak bu taşır onları. O, o polis arabası küçük, onları taşıyamıyor galiba. Evet, ona koyarsan taşır zaten. Eyvah, düştü gene. Aman ne olacak canım, koy öyle gitsin. Nereye gidiyorsun? Biz burada seni mi bekleyelim? Biz seni burada mı bekleyelim? Nereye gidiyorsun? Allah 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 Allah. Allah Allah, hepsi birden. Yok artık, hepsi birden mi gidiyor? İnan, aha aha. Oo, ne oldu öyle? Aha. <laughs>